Arkadaşlar merhaba. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularıyla başlıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Yukarıda bize bir metin verilmiş. Bu metinden hareketle Mustafa Kemal'in yaşadığı şehirler ile ilgili değerlendirmelerden hangisi doğrudur diyor. Bire bakalım. Sofya, Mustafa Kemal'in farklı ülkelerle ilgili düşüncelerinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Evet, buna ulaşabiliriz arkadaşlar. Nereden çıkarıyoruz bunu? Sofya'da görevliyken diğer ülke diplomatları ile çeşitli konularda fikir alışverişinde bulunmuştur. Yani farklı ülkelerle ilgili düşünceleri gelişmiştir. Çünkü diğer ülke diplomatlarıyla diyor. İkiye bakalım. Mustafa Kemal'in düşünce hayatının gelişmesine Manastır önemli bir katkı sağlamıştır. Evet, buna da ulaşılır. Baktığımızda Mustafa Kemal Manastır'da öğrenim görürken Türk tarihi ve kültürü ile ilgili birçok kitap okudu. Namık Kemal ve Ziya Gökalp gibi vatansever şairlerden etkilendi. O yüzden 2'ye alıyoruz. 3'e bakalım. İstanbul'daki faaliyetleri Mustafa Kemal'in liderlik kişilik özelliğini ön plana çıkarmıştır. Evet, buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Bu metinden hareketle Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmak istemesinde nedenlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Kaybettiği toprakları geri almak için, evet, buna ulaşabiliriz. Rusya, İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'ya bağlı Müslümanlara yaşattıkları sorunları yaşattıklarını sonlandırmak, evet, bunu da alırız. Zaten bir olmayanları bir eleyelim arkadaşlar. Eledik, C'yi eledik. Savaşı daha geniş alanlara yaymak. Hayır, Osmanlı Devleti'nin böyle bir amacı yok arkadaşlar. 3 olanları da eledik ve ikinci sorunun cevabı A şıkkı olarak zaten çıkıyor. Gelelim üçüncü sorumuza. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Suriye'de bulunan Yıldırım Orduları Grup Komutanı Mustafa Kemal'in İstanbul'daki Osmanlı yöneticilerine çektiği telgraftan. Bu telgraf değerlendirildiğinde Mustafa Kemal ile ilgili hangisi söylenemez diyor. Telgrafı bir okuyalım. İngilizlerin elde etmek istediği sonucu onlara kendi yardımlarımızla vermek, tarihte Osmanlıcılık için, özellikle bugünkü hükümet için kara bir sayfa oluşturur. İngilizlerin aldatıcı davranış, öneri ve hareketlerini İngilizlerden daha çok haklı bulan emirleri uygulamaya yaratılışım uygun değildir. Başkomutanlık Kurmay Başkanlığı'nın kurallarına uymadığım takdirde birçok suçlama altında kalmam doğal olduğundan komutanlığı hemen teslim etmek üzere yerime atayacağınız zatın acele olarak gönderilmesini rica ederim. Bize ne diyor? Bu telgraf değerlendirildiğinde Mustafa Kemal ile ilgili hangisi söylenemez diyor. Ülke menfaatlerine ters düşen bir görev yapmak istememektedir. Evet, doğru. Bağımsızlığına düşkün bir komutandır. Evet, bu da doğru. Suriye'deki komutanlıktan başka bir komutanlığa terfi etmek istemektedir. Yani başka bir komutanlığa yükselmek istemektedir diyor. Burada böyle bir şey söylüyor mu Mustafa Kemal'in telgrafında? Söylemiyor. O yüzden 3. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak.
Dördüncü soruya bakalım. Bu metinden yararlanılarak Türk halkı ile ilgili yorumlarından hangileri yapılamaz? Metni sizin okuduğunuzu düşünerek metni okumuyorum çocuklar. Bu metinden yararlanarak hangisi yapılamaz diyor. Milli birlik ve beraberlik içinde oldukları, evet. Kadın, erkek her yaştan vatanseverle işgallere karşı çıktıkları, evet. Düzenli birlikler içinde örgütlendikleri. Düzenli bir birliğimiz yok bizim arkadaşlar. Burada düzenli birlikler içinde örgütlendiği diyor. O yüzden yapılamaz. Yani dördüncü sorunun cevabı A şıkkı, yalnız 3. Beşinci soruya bakalım. Bu açıklamadan yararlanılarak hangisi söylenemez diyor. Okuyalım bir parçamızı. TBMM hükümeti milli mücadele devam ederken doğuda Ermenilere, güneyde Fransızlara ve batıda Yunanlılara karşı başarılar kazanıyordu. Türk devletinin bu başarılarından etkilenen Sovyetler Birliği, TBMM hükümeti ile Moskova Antlaşması'nı imzaladı. İmzalanan anlaşmaya göre Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi resmen tanıdı, kapitülasyonların kaldırılacağını kabul etti. Ayrıca iki hükümetten birinin tanımadığı anlaşmayı diğerinin de tanımayacağı kararı alındı. Yapılan anlaşmadan sonra Sovyetler Birliği Türkiye'ye milli mücadele için gerekli askeri ve ekonomik yardım yapmayı da kabul etti. Bu açıklamadan yararlanılarak hangisi söylenemez diyor. TBMM hükümeti Moskova Antlaşması ile siyasi başarı elde etmiştir. Evet, ulaşılabilir. Sovyetler Birliği Türkiye'ye bazı konularda destek olmuştur. Evet, bu da söylenir. Sovyetler Birliği Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir. Eğer Sevr'i geçersiz kabul etmeseydi zaten Moskova Antlaşması'nı imzalamazdı. O yüzden buna da ulaşabiliriz. İki hükümet milli mücadele cephelerinde birlikte savaşma kararı almıştır. Yani beraber savaşacağız demek istiyor ama buradan öyle bir yargıya ulaşamayız. O yüzden 5. sorumuzun cevabı D şıkkı. Gelelim 6. sorumuza. Bu metinden hareketle hangisi söylenemez diyor. Bakalım bir metnimizi okuyalım. Büyük taarruz sırasında tutsak düşen Yunan ordusu başkomutanı Trikopis, Mustafa Kemal'in huzuruna çıkarılmıştır. General Trikopis olanları anlatır. Taarruzun pek ani ve patlak vereceği dakikaya kadar iyi gizlenebilmiş olduğunu itiraf eder. Nihayet onu teslime mecbur kılan durumu da özetler. Öyle oldu ki tüfeklerin bile işleyemeyeceği bir dara düşürüldük. İşte o zaman karşımızda süngüler parıldamaya başladı. Arkamız, önümüz, her yanımız süngü. Sonu malum. Fakat Trikopis'in de soracağı bir soru vardı. Siz bu muharebeyi nereden idare ediyordunuz? İşte tam o süngülerin parıldadığını söylediğiniz yerde, askerlerin yanındaydım. Bu metinden hareketle hangisi söylenemez diyor.
Mustafa Kemal'in bizzat savaşa katılarak askerlerine destek olduğu, evet söylenir. Büyük taarruz hazırlıklarının gizlilik içinde yürütüldüğü, o dakikaya kadar iyi gizlenebilmiş olduğu diyor. Evet. Türk ordusunun Yunan kuvvetlerinin çembere aldığı, evet. Arkamız, önümüz, her yanımız süngü. Yunan generalin Mustafa Kemal'i örnek aldığı. Evet, onu takdir ediyor fakat örnek aldığına ulaşamayız buradan. O yüzden 6. sorunun cevabı D şıkkı. Gelelim 7. sorumuza arkadaşlar. Yukarıda verilen numaralanmış bilgilerin ilgili olduğu kongre ve genelge ile doğru eşleştirilme seçeneklerinin hangisi verilmiştir? Bakalım, manda ve himayenin kesin olarak reddedildiği yer. Arkadaşlar kesin olarak ilk defa reddedilmesi Erzurum, son ve kesin olarak reddedilmesi Sivas Kongresi, yani 1C. 2'ye bakalım. İşgallere karşı miting ve protestolar yapılmasının istendiği milli mücadelenin ilk genelgesidir. Havza Genelgesi. 2 Denizli. İlk defa milli sınırlardan söz edilmiştir. Erzurum Kongresi. Zaten ne kaldı arkadaşlar? İlk defa İstanbul hükümetinin görevini yerine getirmediğinden söz edilen belgedir. Amasya Genelgesi arkadaşlar. Yani 1C, 1C, 2D, 1C, 2D, A oluyor. 7. sorumuzun cevabı da A şıkkı. Gelelim 8. soruya. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından kısa bir süre sonra ülke içinde itilaf devletleri ve İstanbul hükümeti tarafından desteklenen isyanlar çıkarılmıştır. Çıkarılan isyanlar milli mücadeleyi olumsuz etkilemiştir. Büyük Millet Meclisi bu isyanları önlemek, huzur ve asayiş ortamını yeniden sağlamak amacıyla bazı önlemler almıştır. Buna göre yargılarından hangisine ulaşılamaz diyor. Büyük Millet Meclisi otoritesini sağlamak istemiştir. Evet, doğru arkadaşlar, buna ulaşırız. İsyanların tamamı doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılmıştır. Hayır, doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılmıştır diyemeyiz. İtilaf devletlerinin de desteklediği isyanlar var, ulaşılamaz. İsyanlar milli mücadelenin başarısızlıkla sonuçlanmasına neden olmuştur. Hayır, buna da ulaşılamaz arkadaşlar. Başarısızlıkla sonuçlanmadı milli mücadelemiz. Ulaşılamaz dediği için 2 ve 3'e ulaşılamaz. Yani 8. sorunun cevabı D şıkkı. Gelelim 9. soruya. Mustafa Kemal diyor ki, Lozan Konferansı düne ve bugüne ait 3-5 seneye ait hesapların sonuca bağlanmasıyla uğraşmak değildir. Belki 3, belki 300-400 senelik birikmiş ve yoğunlaşmış hesapların görüşmesiyle meşguldür. Onun için bu kadar derin, bu kadar karışık, bu kadar kirli hesapların az zamanda içinden çıkmak kolay değildir. Mustafa Kemal'in bu açıklamasından hareketle Lozan Konferansı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Asırları aşan sorunlar ele alınmıştır. Evet, doğru. Tüm sorunlar çözüme kavuşturulmuştur. Hayır, böyle bir şeye ulaşamayız. Sorunların görüşülmesi uzun sürmüştür.
Arkadaşlar evet, bu da sorunların görüşülmesi uzun sürmüştür. Kirli hesapların az zamanda içinden çıkmak kolay değildir diyor. Demek ki uzun sürmüş. O yüzden 1 ve 3, yani 9. sorunun cevabı C şıkkı. Gelelim 10. soruya. Uzunca bir paragrafımız var arkadaşlar. Sizin bu parçayı okuduğunuzu hesap ederek ben paragrafı okumuyorum. Bu açıklamadan hareketle değerlendirmelerinden hangisi yapılabilir? Damat Ferit hükümetinin görevden uzaklaştırılması temsil heyetinin gücünü göstermesi bakımından önemli bir gelişmedir. Evet doğru. Damat Ferit Paşa görevden uzaklaştırılıyorsa kimin sayesinde? Temsil heyetinin sayesinde. O zaman bu da temsil heyetinin gücünü gösterir. İkiye bakıyoruz arkadaşlar. İstanbul hükümeti Amasya görüşmelerine bir delege göndermekle temsil heyetini hukuken tanımış olur. Evet doğru. Demek ki sen oraya bir delege yani temsilci gönderiyorsan hukuken de tanımış olursun onu. Damat Ferit Paşa temsil heyetinin başkanlığına geçmek istemektedir. Hayır, Damat Ferit Paşa'nın temsil heyeti başkanı olmak gibi bir isteği, arzusu yoktur. O yüzden 3'e ulaşılamaz. Yani cevabımız A şıkkı olacak.